altmış iki yaşındaki Mehmet Tural, Konya'nın Akşehir ilçesinde tanınan, sevilen bir adamdı. İnsanların hafızasında Nasreddin Hoca kıyafetiyle dolaşan, fıkralar anlatan, güldürmeyi seven bir figür olarak kalmıştı. Ama bu adam sadece güldüren biri değildi. Hayatın gerçeklerini, insanlığın karanlık yüzünü en acı şekilde tecrübe edecek ve geriye sessiz bir çığlık bırakacaktı. Mehmet Tural yıllarca kendi halinde sakin bir hayat sürdü. Emekli bir memurdu. Mütevazı yaşantısı mahalledeki herkes tarafından bilinir ve sevilirdi. Yıllar önce eşini kaybetmişti. İki oğlu ve bir kızı vardı. Oğullarından biri engelliydi ve bu çocukla Mehmet'in yaşlı annesi ilgileniyordu. Bu sorumluluk Mehmet'in omuzlarında ağır bir yük oluşturuyordu. Zamanla içine kapanmaya başlamış, sosyal medya aracılığıyla yeni insanlarla tanışma umudu taşımıştı. İşte bu ortamda kendisini Gülşen Dal olarak tanıtan bir kadın profiliyle iletişime geçti. Bu hesap gerçek bir kişiye aitti. Gülşen Dal olarak bilinen kadınla Mehmet sanal ortamda konuşmaya başladı. İlk başlarda her şey masum görünüyordu. Güzel cümleler, sevgi dolu sözler, umut veren mesajlar. Mehmet, yaşadığı yalnızlıkta bu sözlere tutundu. Belki de hayatının ikinci baharına adım atıyordu. Ama farkında olmadan bir tuzağa doğru çekiliyordu. Zamanla Gülşen Dal maddi sıkıntılarından söz etmeye başladı. Mehmet ise saf kalbiyle yardım etmeyi görev bildi. Yavaş yavaş tüm birikimlerini ona göndermeye başladı. Bu gönderilen paraların miktarı az değildi. Yaklaşık iki yüz bin T L nakit para. Üzerine bir de yüz altmış bin T L değerinde altın. Mehmet Tural, hayatı boyunca biriktirdiği her şeyi bu kadına harcamıştı. Ama o bunları yaparken karşısındaki kişinin samimiyetinden bir an bile şüphe etmedi. Mehmet Tural bir süre sonra dolandırıldığını fark etti. Bu noktada tanıştığı kadının peşine düşmek istedi. Gülşen Dal'ı bulmak için internette ve sosyal çevresinde kendisini istihbaratçı, zaman zaman polis veya asker olarak tanıtan Kenan Yılmaz ile iletişime geçti. Mehmet, Gülşen Dal'ı bulması için Kenan Yılmaz'la iki yüz yirmi bin T L karşılığında anlaştı. Ancak ne yazık ki bu anlaşma hayatının en büyük hatası olacaktı. İçine attığı şüpheleri evinin bir köşesine yazdığı bir notta dile getirdi. Dolandırıldım. Bana bir şey olursa Kenan isimli şahıstan bilin. bir Nisan iki bin yirmi beş günü Mehmet evinden çıktı. Ailesine biraz dolaşacağım dedi. O gün ortadan kayboldu. Günler geçti, haftalar geçti. Mehmet'in ailesi endişe içindeydi. İlk olarak yaşlı annesi Müge Anlı'nın programına başvurdu. Herkesin gözleri önünde evladı için yardım istedi. Ne olur Mehmet Tural'ı bulun.
Bu çağrı Türkiye'nin dört bir yanında duyuldu. Olay geniş çapta araştırılmaya başlandı. Mehmet'in bıraktığı not, ilişkileri, Gülşen Dal profili ve bağlantılı kişiler mercek altına alındı. Ancak her şey yetmiş yedi gün sonra yaşanacak olan o korkunç itirafla değişti. on yedi Haziran iki bin yirmi beş sabahı Kenan Yılmaz canlı yayına bağlandı ve bütün ülkenin gözleri önünde suçunu itiraf etti. Soğukkanlı bir şekilde konuşuyordu. Mehmet'in elinde bir silah vardı dedi. Kendisini vurmak istediğini söyledi. Boğuşmaya başladık. Silah bir el ateş aldı ve Mehmet vurularak hayatını kaybetti. Ancak bu ifadeler kısa süre sonra çelişkili hale geldi. Polis tarafından gözaltına alınan Kenan Yılmaz, emniyette verdiği ifadede olayın aslında planlı olduğunu itiraf etti. Mehmet'le tartıştık dedi. Elimde kuru sıkıdan bozma bir silah vardı. Bir el ateş ettim. O da bir anda uçurumdan düştü. Cesedi taşların altına gömdüm. Bu itiraf, olayın kazayla olmadığını, aksine soğukkanlılıkla işlenmiş bir cinayet olduğunu ortaya koydu. Polis hemen harekete geçti. Kenan güvenlik güçlerine olay yerini gösterdi. Mehmet Tural'ın kemikleri Akşehir'in dağlık bir bölgesinde taşlarla kapatılmış halde bulundu. Ceset o kadar kötü durumdaydı ki tanınmaz haldeydi. Hayvanlar tarafından parçalanmıştı. Otopsi ve kriminal incelemeler başladı. Kenan'ın ifadeleri eksikti, detayları gizliyordu. Ama olay yerinden çıkan bulgular onun anlattıklarından çok daha fazlasını söylüyordu. Mehmet'in ailesi yasa boğuldu. Bu olay sadece bir cinayet değildi. Bu olay bir insanın sahte duygularla kandırılarak, maddi ve psikolojik olarak çökertilerek planlı şekilde ortadan kaldırılmasının belgesiydi. Kenan Yılmaz tutuklandı. Hakkında dolandırıcılık, cinayet, sahtecilik gibi birçok suçlama var. Ama bu suçlamalardan daha ağır olanı toplumun güven duygusuna vurduğu darbeydi. İnsanlar bir süre konuştu, televizyonlar haber yaptı, sosyal medyada gündem oldu. Ama zaman geçtikçe her şey sessizce unutuldu. Tıpkı Mehmet Tural'ın gülümsemesi gibi. Ama unutulmamalıydı. Çünkü bu hikaye sadece Mehmet'in değil, ailesi için gece gündüz çalışan, iyi niyetini kaybetmeyen binlerce insanın da hikayesiydi. Ve Mehmet Tural ardında şu sessiz cümleyi bıraktı. Dolandırıldım. Bana bir şey olursa Kenan'dan bilin.